Merhaba kıymetli seyirciler. Programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz. Bugün okulumuzun hukuk fakültesinden Profesör Doktor Turan Şahin hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Ben de çok teşekkür ederim hocam.
Allah iyilik versin.
Hocam bugün medeni hukuk çerçevesinde aileyi konuşalım diyoruz birlikte.
Evet.
Hazırsanız başlıyorum. Ee, Türk medeni hukukunda aile birliğinin korunması nasıl sağlanır? Devletin aileyi koruma yükümlülüğü hangi yasal düzenlemelere dayanır?
Evet. Öncelikle bu anlamlı programdan dolayı şahsınızda Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi ailesine çok teşekkür ediyorum. Kıymetli izleyicilerimize saygılar sunuyorum. Bir yanımızda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kurulan ilk meclis, diğer yanımızda Hacı Bayram Veli Hazretlerinin türbesi, milli ve manevi iklimin ortasında bizleri buluşturan Cenab-ı Allah'a hamdolsun diyorum. Peygamberimizin Allah'ım Recep ve Şaban'ı hakkımızda mübarek eyle, bizi Ramazan'a kavuştur duasından kaynaklı Ramazan-ı Şerif'e ulaşmaktan dolayı da Rabbimize hamd ediyorum. Biraz önce medeni hukuk kavramından bahsettiniz. Medeni hukuk hayatın ta kendisidir desek yanlış bir ifade kullanmış olmayız. Medeni hukuk dediğimizde dört Ekim bin dokuz yüz yirmi altı tarihli Türk Kanunu Medenisi yürürlüğe girmiştir. Sonrasında bir Ocak iki bin iki tarihinde bugünkü yürürlükte olan dört bin yedi yüz yirmi bir sayılı Türk Medeni Kanunu yürürlüğe girmiştir. Medeni Kanun'un beş tane kitabı söz konusudur. Bunlardan ilki cenini ana rahmine düştüğü andan itibaren alıp tam ve sağ doğmak şartıyla kişiliği kazandıran, sonrasında kişiliği koruyan, devamında da kişiliğin sona ermesinin sonuçlarını düzenleyen Kişiler Hukuku kitabıdır birinci kitabı. İkinci kitap olarak bugünün de konusu olan Aile Hukuku kitabı, kişilerin aile çevresindeki ilişkilerini düzenleyen medeni hukukun ikinci kitabıdır. Bu kitapta evlilik hukuku, hısımlık ve vesayet konularının düzenlendiğini ifade etmek mümkün Türk Medeni Kanunu'nda. Üçüncü kitap olarak ise kişinin sağlığındayken elde ettiği hak ve borçların oluşturduğu bütün ekonomik bir değer taşıyan, hukuki birlik arz eden hak ve borçların oluşturduğu bütün mal varlığını anlatır.
Mal varlığı da kişi öldükten sonra tereke ismini alır. İşte bu terekenin akıbetini de miras hukuku düzenler. O da medeni hukukun bir diğer kitabıdır. Sonrasında da kişilerin eşya üzerindeki hakimiyetini ve ilişkilerini düzenleyen medeni hukukun bir diğer kitabı olan Eşya Hukuku kitabı vardır. Eşya hukukunda da taşınır mülkiyeti, taşınmaz mülkiyeti, ayni haklar, zilyetlik, tapu sicili gibi, kat mülkiyeti gibi kavramlar düzenlenmiştir. Medeni hukukun, Türk Medeni Kanunu'nun beşinci kitabı olan Borçlar Hukuku kitabında da kişilerin borç ilişkilerini düzenler. Biraz önce ifade ettiğimiz medeni hukuk hayatın ta kendisidir ifadesi aslında cenini ana rahmine düştüğü andan itibaren alır. Hak vaki olup ölüm gerçekleştikten sonra da terekenin de akıbetini düzenlediği için medeni hukuk hayatın ta kendisidir ifadesi kullanılır. Bu anlamda da aile açısından meseleye baktığımızda aile kavramını dar anlamda aile ve geniş anlamda aile olarak ikili bir ayrıma tabi tutabiliriz. Eşlerin ve evlenmemiş çocukların oluşturduğu kavram dar anlamda aileyi, büyük anneler, büyük babalar veya evin bakımıyla ilgilenen kişilerin de dahil olabildiği kavram ise geniş anlamda aileyi anlatır. Ailenin de kurulması açısından ve özelinde evlilik birliğinin kurulması açısından nişanlanma işlemine öncelikle ihtiyaç olur. Bu da hukuki bir işlemdir. Kadın ve erkeğin karşılıklı evlenme vaadiyle bu gerçekleşir. Sonrasında da resmi memurun önünde evlenme adı verilen hukuki işlemle iki tanığın da katılımıyla gerçekleşen bir işlemle evlilik birliği, dolayısıyla da aile kurulmuş olur. Aileye ilişkin olarak da milli ve manevi değerlerimizin korunması, yaşatılması, gelecek kuşaklara aktarılması, milli bütünlük ve dayanışmanın pekiştirilmesi açısından aile kurumunun son derece önemli olduğunun altının çizilmesi gerekir. Bu kapsamda da normlar hiyerarşisi dediğimiz kanun düzenlemeleri, mevzuat düzenlemeleri anlamında en üst norm olan anayasada aileyi koruyan iki tane temel maddeden bahsetmek mümkün. Bunlardan birincisi anayasanın kırk birinci maddesi. Orada der ki aile Türk toplumunun temelidir ve eşler arasında eşitliğe dayanır. Akabinde de devlet ailenin huzur ve refahı ile annenin ve çocukların korunması için gerekli tedbiri alır, teşkilatı kurar ifadesi yer almaktadır. Yine kırk birinci maddenin devamında çocukların özellikle istismara ve şiddete karşı, her türlü istismara ve her türlü şiddete karşı korunması açısından devletin gerekli tedbirleri alacağı düzenlemesi yer alır.
Bu söylediğimiz normlar hiyerarşisi içerisinde en üst norm olan anayasadaki aileyi koruyan iki temel madde olarak ifade edilebilir. Bunun yanında da kanun boyutuyla baktığımızda da aklımıza ilk gelen malum olunduğu üzere Türk Medeni Kanunu'ndaki düzenlemeler. Biraz önce de ifade ettik. Türk Medeni Kanunu'nun aile hukuku kitabı evlilik hukukunu, hısımlığı ve vesayeti düzenler. Bu noktada evlilik birliğinin korunması açısından Türk Medeni Kanunu'ndaki ilgili düzenlemelere baktığımızda Medeni Kanun'un yüz doksan beşinci maddesi öne çıkar. Evlilik birliğinin korunması bakımından hakimden müdahale istenebilecek olan meseleler orada düzenlenmiştir. Yine yüz doksan altıncı maddeye baktığımızda eşlerin evlilik birliğinin giderlerine katkı yapmaları noktasında eşlerden biri şayet parasal katkıda bulunmuyor ise kasıtlı bir biçimde eşin yapacağı parasal katkının mahkeme tarafından belirlenmesi de yine evlilik birliğinin korunması açısından bir hüküm olarak ifade edilebilir. Yine Medeni Kanun'un yüz doksan yedinci maddesindeki evlilik birliğinin huzuru ciddi şekilde tehlikeye düşerse ortak yaşamın mahkeme kararıyla tatil edilmesi düzenlemesi de söz konusudur. Bunun dışında Medeni Kanun'un yüz doksan dokuzuncu maddesinde de evliliğin ekonomik temelinin korunması açısından kanun koyucu eşlerden birine ait olan mal varlığı değerlerine ilişkin olarak tasarruf yetkisinin sınırlandırılmasını mahkeme kararıyla getirmiştir ki bu da ailenin, özellikle evlilik birliğinin korunması açısından mühim düzenlemelerden bir diğeri. Yine Türk Medeni Kanunu'na baktığımızda aile bireyleri arasında yardımlaşmanın da temin edilmesi bakımından rızai olarak yardımlaşma gerçekleşmediğinde Medeni Kanun üç yüz altmış dördüncü maddesi der ki herkes yardım etmediği takdirde yoksulluğa düşecek olan hem alt soyuna hem üst soyuna ve refah içerisinde bulunması şartıyla kardeşlerine yardım etmekle yükümlüdür düzenlemesi yer alır. Bunu da aile birliğinin korunması açısından önemli bir düzenleme olarak ifade etmek mümkün. E, Türk Medeni Kanunu'nun yanı sıra yirmi Mart iki bin on iki tarihli altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun da bu açıdan son derece önemli bir düzenleme. E, bu kanundan da hareketle şiddet önleme ve izleme merkezleri dediğimiz şönimlerin kurulmuş olması, Alo yüz seksen üç hattının şiddetin önlenmesi noktasında oluşturulmuş olması, yine akıllı telefonlardaki kısaca KADES diye ifade edilen şiddetin önlenmesi noktasındaki kadın destek uygulamasının ailenin korunması açısından da önemli olduğunu yasal düzenleme bakımından ifade etmek mümkün efendim.
Peki hocam, günümüzde evlenme oranlarının azalması, doğum oranlarının yine düşmesi aile kurumunu sizce nasıl etkiliyor?
Evet, Biraz önce ifade ettiğimiz gibi aile toplumun temelidir şeklindeki anayasanın kırk birinci maddesinde hüküm söz konusu. Devlet ve millet hayatının korunması açısından, sağlıklı bir toplumun oluşması bakımından sağlıklı bir aileye bizim ihtiyacımız var. Bakıldığında fertler açısından da aslında toplumsal hayata hazırlandığımız ilk yer, bunun başlangıcı aile içerisinde gerçekleşmekte. Geçtiğimiz günlerde yirmi dört Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Türkiye İstatistik Enstitüsü Kurumu'nun yayınladığı evlenme istatistikleri var. iki bin yirmi üç yılında gerçekleşen evlenme sayısına ilişkin olmak üzere beş yüz altmış yedi bin on bir evliliğin iki bin yirmi üç yılında gerçekleştiğini, iki bin yirmi dört yılında beş yüz altmış sekiz bin üç yüz doksan beş evliliğin gerçekleştiğini TÜİK oradaki değerlendirmelerde ortaya koymuş durumda. İlk evlenme yaşına baktığımızda erkeklerde yirmi sekiz nokta üç, kadınlarda yirmi beş nokta sekiz olarak belirlenmiş ilk evlenme yaşına ilişkin değerlendirme. Nüfusa ilişkin olarak da baktığımızda bu noktada aslında nüfusun yaşlandığını da hem ülkemizde hem de küresel anlamda nüfusun yaşlandığını da ifade etmek mümkün. iki bin yirmi üç yılında TÜİK istatistiklerine baktığımızda evlenme noktasında ve sonrasındaki durum açısından doğurganlık hızı noktasında iki bin bir yılında iki nokta otuz sekiz olan doğurganlık hızı iki bin yirmi üç senesinde bir nokta elli bire gerilemiş, düşmüş durumda. Yaşlı nüfusa ilişkin olarak da yine iki bin yirmi üç istatistiklerine TÜİK'in baktığımızda altmış beş yaş ve üzeri nüfusa ilişkin olarak sekiz milyon yedi yüz yirmi iki bin sekiz yüz altı kişi, yani nüfusun yüzde on nokta ikisi altmış beş yaş ve üzeri olarak ifade edilmiş durumda. Bu da hem ülkemiz açısından hem de küresel anlamda aslında istihdam boyutu, bir de sürdürülebilir gelişme boyutu açısından bunun önümüzdeki yıllarda etki ve sonuçlarının görüleceğini de ifade etmek mümkün. Bu kapsamda malumunuz geçtiğimiz haftalarda iki bin yirmi beş senesi aile yılı olarak ilan edilmişti. Bu anlamda oradaki yapılan çalışmalar noktasında çocuk başına düşen yardım miktarı bakımından bunun arttırılmış olmasının da ben kıymetli ve önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet hocam. Hocam peki bu boşanma oranları artıyor dedik. Aile bütünlüğünü korumak için hukuki veya sosyal politikalar nasıl geliştirilebilir sizce? Boşanma öncesi destekleyici mek- e, mekanizmalar sizce yeterli mi?
Evet, Boşanmayla alakalı e, olmak üzere de yine yirmi dört Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Türkiye İstatistik Kurumu'nun yayınladığı boşanma istatistiklerine baktığımızda iki bin yirmi üç senesinde boşanma yüz yetmiş üç bin üç yüz kırk iki olarak belirlenmiş. iki bin yirmi dört senesinde yüz seksen yedi bin üç yüz kırk üç olarak boşanma sayısı ifade edilmiş durumda. Son bir yılda boşanmadan etkilenen çocuk sayısı yüz seksen altı bin beş yüz otuz altı olarak belirlenmiş TÜİK'in istatistiklerinde. Boşanan eşlerin hem anne baba tarafı açısından baktığımızda en azından beşer kişinin etkilendiğini düşündüğümüzde iki milyona yakın neredeyse bu boşanmadan kaynaklı hem manen hem ruhen hem ekonomik olarak bir etkilenmenin olduğunu da ifade etmek mümkün. Bu kapsamda aile bütünlüğünün korunması açısından, aile birliğinin, bağların kuvvetlendirilmesi bakımından özellikle dijitalleşmeye yönelik olarak da geçtiğimiz yıllar açısından ve bugüne gelindiğinde teknolojik okuryazarlık konusunda ailelerin bilinçlendirilmesinin önemli olduğunun altını çizmekte bu anlamda fayda var. Yine aile bütünlüğünün korunması bakımından gerek medya, gerek akademi, gerek sivil toplum kuruluşlarına da sorumluluk düştüğünü ifade etmek mümkün. Aslında meselenin özüne baktığınızda eşler arasında ortaya çıkmış olan, bulunan sevginin bazen azalması, bazen eksilmesi söz konusu olabilir veya bazen stabil halde de kalabilir. Yani bu duyguların yanında nezaket, fedakarlık, dayanışma, diğergamlık, özellikle vefa duygularının da bu anlamda desteklenmesine ihtiyaç var. Sorunuzda boşanma öncesi mekanizmalardan bahis oldu. Bu anlamda da Türk Medeni Kanunu'nun yüz yetmişinci maddesinin önemli bir düzenleme olduğunu ifade etmek isterim ben. Orada kanun koyucu açılmış olan bir boşanma davasında eğer hakim eşlerin tekrar barışma ihtimalini görürse, evlilik birliğini sürdürülebilme imkanını gördüğünde ayrılığa karar verme imkanı söz konusu. Ki bu ayrılık en az bir yıl, en fazla üç yıl şeklinde karar verme imkanı söz konusu. Bu açıdan boşanma öncesi mekanizma olarak bu kurumu ifade etmek mümkün olabilir. Aslında meselenin özü ta en başta eşlerin de birbirlerini tanımaları açısından evlilik öncesi eğitim programlarının yaygınlaştırılması, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın bu kapsamda yaptığı çalışmalar söz konusu. Belki de bu evlilik öncesi eğitim programlarının zaruri hale getirilmesi dahi ilerleyen süreçte tartışılabilir veya düşünülebilir bir e, politika olarak da ifade edilebilir.
Hocam son olarak sizce aile içinde yaşanan anlaşmazlıklarda arabuluculuk veya aile danışmanlığı gibi çözümler zorunlu hale getirilmeli mi? Hukuki süreçler bu konuda yeterince destekleyici mi sizce?
Evet.
Arabuluculuk alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerinden birisi. Geçtiğimiz yıllarda hem tüketici hukukunda hem de iş hukukunda zorunlu arabuluculuk dava şartı olarak getirildi. Bu anlamda düzenlemeler yapıldı. Aile hukuku anlamında aile arabuluculuğu meselesine baktığımızda konunun özellikle kamu düzeni boyutundan da hareketle bugün için bir zorunlu arabuluculuk müessesesinin olmadığını ifade etmek mümkün. Ancak benzer müesseseler açısından bir değerlendirme yapacak olursak dört bin yedi yüz seksen yedi sayılı Aile Mahkemelerinin kuruluş, görev ve yargılama esaslarına dair kanunun yedinci maddesinde sulhten bahseder kanun koyucu. Hakim tarafları sulhe teşvik eder. Sulh yoluyla çözümü önerir şeklinde. Sulh sağlanamazsa yargılamaya devam edilir düzenlemesi ilgili yedinci maddede mevcut. Ancak geldiğimiz bugün itibariyle bazı kamu kurum ve kuruluşları açısından da yine akademi açısından, literatür açısından da aile arabuluculuğunun önerildiğini görmek ve tartışılmaya başladığını da görmek mümkün. Nitekim iki bin on dokuz yılında Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun yaptığı Ailenin Korunması Hakkı Sempozyumu'nun sonuç bildirisinde aile arabuluculuğunun önerildiğini, özellikle boşanma öncesi uzlaşı mekanizması noktasında biri psikolog, diğeri hukukçu olmak üzere aile arabuluculuğunun önerildiğini o sonuç bildirisinde ifade etmek mümkün. Yine malumunuz Türkiye Yüzyılı kapsamında iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında yayınlanan ve ilan edilen Yargı Reformu Strateji belgesinde de aile arabuluculuğu konusunda bir öngörünün olduğunu da ifade etmek mümkün efendim.
Ee, çok teşekkür ediyoruz hocam öncelikle davetimize icabet ettiğiniz için, ayrıca sorularımıza cevap verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim efendim.
Ee, söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Ben çok teşekkür ediyorum. Kıymetli seyircilerimizin de Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah yaptığımız ibadetleri, tuttuğumuz oruçları dergâh hizmetinde kabul eylesin diyorum efendim.
Amin inşallah hocam. Ee, bugün Profesör Doktor Turan Şahin Hoca ile birlikteydik. Kendisine tekrardan teşekkür ediyor ve programımızı burada noktalıyoruz. İyi, iyi günler, hayırlı Ramazanlar dileriz.